Nedir? Nasıl anlarız kireçlenme olduğumuzu?
Kireçlenmeyi hani insanların, bu işi bilmeyen insanların kafasında şu imaj var. Yani sanki kireç çöküyor gibi, çaydanlığı çöker gibi, çamaşır makinesine, bulaşık makinesi çöker gibi. Emin olun böyle değil. Biz eskiden asistanlığımız döneminde espri yapardık. Yani çözücü kullanıp da çözelim falan diye, maalesef böyle değil.
Çözülür mü?
En büyük şey kıkırdak hasarı. Kireçlenmenin karşılığı en büyük kıkırdak hasarı. Daha ileri dönemlerde osteofit dediğimiz kemik çıkıntıların olması maalesef. Yani şu dizin şuralarında kemik çıkıntılar oluyor. Şu menisküs gördüğünüz gibi. Onun altında kıkırdak var. O kıkırdak gittikçe yıpranıyor. Bunu en çok yapan sebep, her zaman belirtiyoruz, maalesef kilo ve sürekli ayakta durmalar bu işi yıpratıyor. Ya musluğumuzun contası gibi düşünelim menisküsleri de. Onlar da yırtılıyor. İleri yaşlarda işte 40'ın üzerinde dejeneratif yırtılmalar oluyor. Kullanmaya bağlı. Ama gençlerde travmatik oluyor. Kullanmaya bağlı hemen olmuyor.